Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün günlerden salı. Sıradaki tarifimizde bizim en çok sevdiğimiz şeylerden bir tanesi muska mantı. Dün Instagram'da bir anket yapmıştım. Muska mantı mı yapsam yoksa yumurtalı peynirli pide mi yapsam diye. Muska mantı açık ara önde gidince ben de muska yapmaya karar verdim. Oğlum da ankette muska mantıyı seçince bana yapmak farz oldu. Ben normalde ölçü kullanmıyorum ama bugün tarif vereceğim için hiç bilmeyenler olacağı için ölçü kullanayım istedim. Şöyle 200 gramlık bardakla ölçeceğim. Şöyle bardakla kaç bardak un gittiğini ölçelim. Şöyle bir bakayım ne kadar. 6, biz bunu biraz fazla yapalım. 7 bardak yapıp bırakalım. Elim aza gitmiyor. Az kişiyseniz bunun yarı ölçüsüyle de yapabilirsiniz. 7 bardak, şöyle 200 gramlık bardakla un ekledim yoğurma kabıma. Bir tane yumurta. Sonra şöyle onu da kaşıkla göstereyim, tuzu. Şöyle bir yemek kaşığı da tuz ekledim. Sonra bunun göz kararı suyunu ekleyeceğim. Bu su hepsini alır. Sonra tekrar eklemek zorunda kalırsak ekleriz. Sert bir hamur olacak. Yoğurmaya başlayalım. Vallahi su ölçüsünü de tam böyle kararında koymuşum. Tam istediğim gibi bir hamur oldu. Birazcık daha döndüreyim. Sonra beze alıp dinlenmeye bırakacağım. Yeter. Bu kadar yoğurduğumuz yeter.
Şöyle hamurun sertliğine bir bakın. Şöyle hamurumu biraz da tezgahın üzerinde elimle toparlayıp beze alıp dinlenmeye bırakacağım. O sırada da iç malzemesini hazırlayalım. Ben bugün iki çeşit yapacağım. Birisi patatesli olacak. Diğeri de bizim eski çökelekli, yani tulum peyniri gibi. Ona birazcık şey ekleyeceğim ben. Kuru soğan ince ince doğranmış, pul biber ekleyip öyle bir mantı yapmayı düşünüyorum. Eskiden anneannemgil yaparlardı. Çok severdim ben de. Hiç uzun yıllar boyunca yapmadım. Patatesli yaptım ama şeyli yapmadım. Çökelekli. Sizde eğer çökelek, eski çökelek bulunmuyorsa tulum peyniriyle deneyin. Tulum peyniri de zaten bir nevi eski çökelek. Şimdi ben bunu iki bezeye ayıracağım. Şöyle gördüğünüz gibi hamurumuz hazır. Hamurumuzun altını üstünü şöyle birazcık unlayayım. Üzerine de şöyle bir bez kapatayım, dinlenmeye bırakayım. Şimdi biz iç malzemesini hazırlamaya başlayalım. İlk önce ben eski çökeleğimi çıkardım. Burada yaklaşık 250 gram eski çökelek var. Sonra 3 tane soğan doğrayacağım ama bu soğanın hepsini buna koymayacağım. Patates de haşlanıyor bu arada. Patatese de soğan ekleyeceğim. İkisini birlikte bir çekeyim. Küçük küçük doğrayamayacağım elimde. Şöyle soğanları gördüğünüz gibi bu alet var ya, çok iyi çekiyor soğanları, küçücük yaptı. Şimdi bu soğanın yarısını ben buna koyacağım. Bu bayağı bol soğanlı güzel oluyor. Yarısını da patates için ayıracağım. Yarısını ekledim. Tatlı kaşığı pul biber.
Zaten çökelek tuzlu oluyor. Tuz eklemeyeceğim. Bunu şöyle güzelce karıştıracağım. Birinci iç harcımız hazır. Şimdi patateslere bakacağım haşlanmış mı? Patateslerimiz de haşlandı. Soydum. Hemen sıcak sıcak şöyle ezeceğim çatalla. Soğanlarımı da ekleyeceğim. Soğan çok güzel oluyor. Soğan sevmeyenler soğan eklemeyebilir. Sonra şöyle bol kırmızı biber. Ben birazcık da reyhan ekleyeceğim. Şöyle biraz da reyhan. Şöyle bezemin birini kaldırayım. Hamurumuz gerekli olan inceliğe geldi şu an. Oklavayı koyup kesmeye başlayacağım bakalım.
İki kenarını birleştirip şöyle sıkacağım. Hepsi bu kadar. Kenarlarını iyi kapatın ki haşlanırken açılmasın.
Şu şekilde.
Yarısını patatesli yapacağım bezemin. Yarısını da çökelikli. Şekillerini verdim. Yarısı patatesli, yarısı çökelikli muska şeklinde mantılarımız hazır. Suyum da kaynıyor. Şimdi tuzunu da atalım. Şimdi hamurlarımı kaynamakta olan suya muskalarımı şöyle tek tek atıyorum. Bu esnada altını biraz kısacağım. Yavaş yavaş kaynasın. Ben bir bezesini yarısını patatesli, yarısını çökelikli yaptım. Diğer yarısını da biraz sonra yapacağım ama onu çekmeyeceğim. Aynı işlemi onda da uygulayacağım. Onu da yapıp buzluğa, derin dondurucuya atmayı düşünüyorum. Mantımız haşlanmaya devam ediyor. Şöyle ara sıra karıştırıyorum. Burada da şöyle 2 yemek kaşığı tereyağımız vardı. Altını yakalım. 2 dakika daha haşlansın. Alacağım sudan. Tereyağımız da güzelce eridi. Altını kapatalım. Hazır beklesin. Mantımızın bu kadar haşlandığı yeter. Pişti. Şöyle servis tabağına alıyorum.
Süzgecimi bulamadım. O yüzden bununla çıkarıyorum. Şimdi de ekşi çökelekli mantımı suya atıyorum. Çökelekli mantımı da haşladım, süzdüm. Tereyağını gezdirip gördüğünüz gibi çökelekli mantımız da yemeğe hazır. Bize afiyet olsun. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki lezzetli tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.